Eylül'ün son günlerinde hava serin bir meltemle dolar. Yapraklar sararmış, rüzgarla dans eder dallarda. Toprak nemlenir, yağmurlar usulca iner gökten. Bir hüzün çöker ufuklara, eski bir şarkı gibi. Ağaçlar soyunur yavaş yavaş, çıplak kalır gövdeleri. Kuşlar göçer uzak ellere, kanatlarında veda. Güneş küser bulutlara, solgun bir ışık saçar yere. Sonbahar efendi efendi gelir, sessiz bir misafir. Bahçelerde güller solar, son bir tebessümle veda eder. Çiçekler eğilir rüzgarda, yapraklar yere serpilir. Nehirler akar ağır ağır, taşkınlıklarını yitirmiş ve akşamlar uzar, yıldızlar erken iner göğe. Bu mevsimde insan düşünür, geçmişi hatırlar ansızın, kayıp sevgileri, unutulmuş düşleri getirir rüzgar. Eylül biterken bir umut filizlenir. İçte sessizce, kışın soğuğunda bile baharın tohumu saklıdır. Yollar ıslanır, yapraklar su birikintilerinde yüzer, çocuklar koşar, kahkahaları bozar sonbaharın hüznünü. Ama o hüzün kalır, tatlı bir yara gibi sızlar. Sonbahar öğretir bize, her son yeni bir başlangıçtır. Ağaçların altında yürürsün, dallar fısıldar sana. Geçicidir her şey ama güzellik kalır ebedi. Eylül'ün sonu bir veda değil, bir bekleyiş. Yapraklar düşer ki bahar yeniden yeşersin dallarda.